Selam. Bugün kornişon turşu, yani salatalık turşusu diyelim. Ondan yapacağız. Şöyle herhalde bir kilodan fazla var. Ben göz <laughs> kararı aldım öyle ama. Ee, şöyle iki tane normal kavanozda yapacağım. Küçük kavanozlarda yapıyorum çünkü ben tek kişi olduğum için hemen çıkarıp işte bunu hemen tüketiyorum yani. O yüzden küçük küçük kavanozlar tercih ediyorum. Ee, malzemelerimiz limon tuzu, kaya tuzu, sarımsak. Sarımsağı her zaman söylüyorum ben, e, doğruyorum biraz iri iri çünkü e, yani aroması daha çok geçiyor suya. Casper. Bu da kendi yaptığım sirkem. Ezgili, muşmula, töngel artık ne diyorsanız öyle bir sirke. Gerçekten bir yıllık bir sirke. Daha önceki videomda da göstermiştim. Bir de geçen e, yaptığım domates turşumu da çıkardım. Hani görün diye. Olmaya başladı yavaştan, rengini falan veriyor. Sarı sarı. Bu yine kenarda dursun. Ee, başka e, su ısıttım. Ee, sıcak böyle ılık su kullanacağım. Biraz da limon üzerine kapatmak için öyle limon kullanacağım işte. Casper gel. Salatalıklarımızı böyle bir cam lahana alıp iyice yıkıyoruz. Bakın ucunda böyle toprak var. Benim en sevdiğim turşu aslında fasulye turşusu. Ondan sonra da salatalık turşusu. Çok seviyorum gerçekten. Turşu biliyorsunuz bağışıklık sistemimizi falan güçlendiriyor. Turşunun suyu falan da çok iyi. Şimdi ben bunların hepsini şöyle kasemin içine alıyorum. Sonra da güzelce yıkıyorum. Kaldı mı diye bakıyorum, kalmış. <laughs> İnşallah şu iki kavanozu doldurur. Bakalım duruma göre doldurur gibi hissediyorum. Şöyle çeşmemizi açalım. Şimdi bunları güzelce birkaç kat suda yıkayacağız. Bunları çizgi falan atmayacağız. Belki şu uçlarını falan kesebiliriz. Hani daha şey olsun, çiçeklerinden arınsın diye. Biliyorsunuz böyle. Şimdi ben bunu üç dört kat iyice yıkayacağım. Sonra da turşumuzu kurmaya başlayacağız. Şu uç kısımlarını keseyim. Yani pek hoş durmuyor burası.
Casper, sus bakayım. Şimdi salatalıklarımızı güzelce yıkadık. Bayağı da çamurluymuş yani, çamur çıktı bayağı bir. Sonra da şöyle yapıyoruz. İlk önce boş bir kavanozumuzun içine biraz sarımsak atıyoruz. Sonra da turşumuzu şöyle diklemesine, gerçi şu an yattı ama ben şöyle dizdiğimi göstereyim. Şöyle dik dik diklemesine şu şekilde diziyoruz. Hepsi şöyle dik dik duruyor. Zaten e, boyları çok kısa yani. Ben bir de şöyle yaptım. En alta böyle limon koydum. Şu şekilde daha güzel görünüyor. Dediğim gibi herkesin farklı yöntemleri var. Farklı şeyler ekliyorlar içine artık şeyinize göre. Buna sarımsak koymamıştım. Buna da sarımsak koyalım. Şimdi böyle bir kat dizdikten sonra çok az limon tuzu ekliyorum ve dolu dolu bir kaşık şöyle kaya tuzu ekliyorum. Sonra da tekrar üzerini dolduruyoruz. Artık böyle dik dik olmayacağı için biraz şöyle yanlamasına ya da şu şekilde düz koyacağım. Yapacak bir şey yok. Şöyle bastırıyorum hafiften. Boyu kısa olanları özellikle seçiyorum. <laughs> Uzun olanları da yani olmadı kesebilirsiniz de, fark etmez. Bakalım. Tamam. Şimdi kalanını fazla zorlamayayım. Nasıl olsa bir şişem daha var yani. Onu da direkt şöyle yan yan koyacağım. Bu arada sirkeli su yaptım tekrar. Onu da yıkadım. Hani bakteri falan olmasın diye.
Yani istediğimiz kadar uğraşalım, illaki boşluk kalıyor. Şimdi bunu bir düzelteceğim. Şunlardan da birkaç tanesini kesmeyi düşünüyorum. Evet, hazırladım. Ee, şunu tamamen bütünden yaptım. Bunu da aralara böyle kestim çünkü sığmadı. Ee, şimdi tuzumuzu ve şeyimizi attık. Tuz ve tuz, limon tuzu. İkisine de tuz diyeceğim neredeyse. Şimdi sarımsaklarımız çok az kaldı. Ziyan olmasın, bunları bölüştüreyim ben. Yani hepsini ekleyeyim. Ah, düşürdüm. Tamam. Tekrar kontrol edeyim. Evet, tuzumuzu falan koyduk. Tabağımızı da koyalım. Hatta iki tane de arttı yani. <laughs> Şimdi bu aşamadan sonra ben göz kararı koyuyorum. Hmm, ne diyeyim size, yarım çay bardağı kadar, şöyle yarım çay bardağı kadar sirke ekledim. Tamamen kendi yaptığım sirke, övünerek söylüyorum. Çok güzel yapıyorum. <laughs> Şimdi bundan sonra üzerine ılık su ekliyorum ben. Şöyle fazla da taşırmayayım. Ve son aşama üzerine limon dilimleriyle kapatıyorum. Şunda yer boşluk var ya. Şunu ince ince çizeceğim. O şekilde koyayım en iyisi. Bıçağımızı. Limonları da ziyan etmeyelim. Son parçasına kadar yerleştirelim. Şimdi üzerine tamamen biraz pay bırakmıştık. Tamamen suyla kapatıyoruz.
Şimdi kapaklarımızı da alalım. Bu bunun muydu ya? Bu bunun da herhalde. Bu da bunun da herhalde. Şimdi iyice kapaklarını kapatacağız. İki tane arttı artık, bunları karışık bir şey yaparız. Yani atmayacağız tabii ki. Şimdi turşularımız hazır arkadaşlar. Şunda bir tane limon dilimi var. Görüyorsunuz. Şöyle çevirelim. Şimdi bunları gölge ve serin bir yerde tutacağız. Bunun için de mutfak tezgahının altı güzel olur gibi. Öteki turşumuzu da alalım, yerine koyalım. Onu da hatta şöyle yanına göstereyim. Evet. Neyse, bu tarifimizde yok. Bunu geri çekelim. Salatalık turşumuz, yani kornişon turşumuz hazır arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz beğenime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmediğime tıklayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Videoyu kapattık ama bu Casper hiç susmadı. İlle beni çek dedi. Beni çek. Ay, ağzını burnunu yerim ya. Şu iple oynuyordu. Şimdi bayılıyor bu iplerle oynamaya. Dedim bu da videonun sonunda bir tatlı niyetine bir Casper olsun. Bak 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 bak. Ye oğlum ye. Bırak. Bırak ipimi, bırak. Bak şimdi. Hadi iki dakika seni çekeceğim Casper. Videomuz on dakika olsun. Bak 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 bak. <laughs> Hera. Hera da orada kımıldıyor ama. Al hop. <laughs> Bırak. Bak tırnağın takıldı Casper. Hoppi. <laughs> Bırak bırak bırak. Of, atma kendini yere oğlum, sen yaşlısın. <laughs> Farlarını kapat, farlarını. Aha, bizim kerata geliyor. Zilli Zarife bu. Kız Hera. Bak şimdi. <laughs> Bu çok cimcime bir kedi. Dişi kediler bir tatlı oluyor ya. <laughs> Hera? Ama benim için ikisi de çok değerli ama Casper'ın yeri ayrı. Çünkü Casper annemin kedisinin, e, annemin kedilerinin yavrularından. O yüzden Casper çok değerli. Neyse, salatalık <laughs> turşusunu geçti video. Yeter bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar.